Bir köy düşünün, verimli topraklara, çalışkan köy halkına sahip. 15-20 köyün ortasında ticari bir cazibe merkezi olmaya aday bir köy olsun, ancak bu köye ulaşabileceğiniz yol tanımlamasına uyan bir tek yolu olmasın. 40 yıldır ulaşım sorunu çözümlenemeyen bir köy var. Hem de nerede biliyor musunuz? Her hükümette en az bir veya iki bakan çıkaran batıda bir il olan güzel Aydın'ımızda. Seçimlerden önce köylerine gelen milletvekili adayları hep söz vermişler. Yolunuzu, köprünüzü yapacağız demişler. 40 yıl süresince gelmiş geçmiş tüm milletvekilleri bu sözü vermişler. Ancak seçildikten sonra ya unutmuşlar ya da çözüm üretememişler. Yani yapamayacakları konuda vaatte bulunmuşlar ve Bahçearası köylüleri de bugün yarın derken 40 yıldır aynı sorunu çekmek zorunda kalmışlar. Ancak bu sorun nedeniyle zarar gören sadece Bahçearası köyü değil, köyümüzle çok yakın ticari ilişkide olan tüm civar köyler zarar görmüşler. Sadece köyler değil, Aydın ili de zarar görmüş. Çünkü bir ticari cazibe merkezi olmak için her türlü özelliğe sahip köyün ulaşımı sağlanamazsa zarar elbette büyük olur. Bahçearası köyünde 40 yıldır yapılamayan köprü yapılmış olsaydı, köyümüz bugün 20-25 köyün ortasında ticaretin yapıldığı en az 5000 nüfuslu bir cazibe merkezi olacakken, bugün köyün nüfusunun da giderek azaldığını, daha önce 7 adet zeytinyağı fabrikası bulunan köyde bugün sadece 2 fabrikanın kaldığını, şu an bir mandıraya sahip Bahçearası köyünde ulaşım sorunu çözülmüş olsa belki de 3-5 tane mandıra bulunacaktı. Çine Çayı üzerine 40 yıldır bir köprü yaptırmak için çalmadıkları kapı kalmayan köy halkı umudunu yitirmeden çalışarak, üreterek katkı vermeyi ve mücadele etmeyi sürdürüyorlar. Biz Aydın Televizyonu olarak zaman zaman haber bültenlerimizde Bahçearası Köyü'nün bu önemli ulaşım sorununa değindik. Yerel ve bölgesel basında kimi zaman yer verdi, gördük, izledik. Bu konuda yapılan haberler de yetersiz kaldı. Neden çözülemedi diye araştırdık. Birinci neden, Ki en önemli neden ciddiye alınamaması. Diğer nedenler her ne olursa olsun böylesi aktif bir köyün ulaşımı şimdiye kadar çözümsüz kalmazdı. İkinci neden ki köy halkının söylediklerinden yola çıkarak bu kanıya varıyoruz. Yolun yapımında köy hizmetleri köyü yapmışken geniş yapalım derler. Ancak genişletme çalışmalarında istimlak sorunu çıkar. Tarla sahipleri ikna olup doğru düzgün bir yolumuz olacak, ulaşımımız kolaylaşacak, daha rahat ürünlerimizi pazarlayacağız dememişler. Tarlalarından yola bedelsiz terki kabul etmemişler. Köy hizmetleri de şu anda özellikle kış aylarında kapanan yolu asfaltlayalım, hiç olmazsa akış sağlansın dememiş. Yol bugüne dek yapılamamış. Bu yolun Aydın'a uzaklığı 25 kilometre. Kapalı değilse köye Aydın'dan ulaşım süreniz 1,5-2 saat. Aslında yarım saat sürecek mesafe. Gelelim sorunun nedenlerine. Köprüde hemen hemen aynı nedenlere sahip. Daha önce bir köprü varmış, yıkılmış. Sonra bir köprü daha yapılmış. O da yıkılma tehlikesi var diye dinamitle yıkılmış. Görüntüde iki yıkık köprüyü izliyorsunuz. Daha sonra köprü yapılamamış. Neden? Yine aynı. Köprünün Aydın-Muğla karayoluna bağlanacak bölümünde yaklaşık 1000 metre uzunluğundaki yolda istimlak sorunu var. 1000 metre üzerinde bedelsiz terk yapılamamış, bedel de ödenememiş. Bahçearası köylüleri der ki, iki köprü de yıkılmadan önce burada yol vardı. Ancak şimdi bu 1 kilometrelik yol sorunu bir türlü çözümlenemiyor. Bizler köyümüzün bir köprüye ihtiyacı var diye başvurumuzu yaparken, birileri de çıkıyor, hayır bizim köprüye de yola da ihtiyacımız yoktur diye başvuruda bulunuyorlar. Tabii bu başvuruyu yapanlar istimlak sorunu olanlar. Sonuçta 40 yıldır kaybeden Bahçearası köylüleri ve belki farkında değiller ama civar köylerde yaşayan en az 10 köyün halkı. Köprü yapılmış olsa köyün Aydın'a uzaklığı 15 kilometreye düşecek. Köyü Savrandere'ye bağlayacak, yani Aydın-Muğla karayoluna bağlayacak 1000 metre yol açılsa, köprü yapılsa Bahçearası köylüleri Aydın'a 15 kilometrelik asfalt yoldan gidip gelecek. Tabi sadece Aydın değil, Denizli'den dahi köye gelen esnaf var. Çine'den ve civar köylerden gelen esnaf da var. Herkes bu yol sorunundan şikayetçi. Bilgi, iletişim ve teknolojinin en üst düzeyde olduğu 21. yüzyılda gelişmiş ülkeler gelecek 50-100 yıllarını planlarken, ülkemizde bir köyün köprüsünün 40 yıldır yapılamamasını, yolun asfaltlanamamasını izah edecek hiçbir haklı gerekçe göremiyorum. İnsan beyni bugün başka gezegenleri keşfedecek düzeye ulaşmışken, bizler bir köprü yapmaktan bu kadar aciz miyiz?
Aydın'dan Bahçearası köyüne tam 2,5 saatte geldik. Yolun bozukluğu bir taraftan, hiçbir tabelanın Bahçearası köyünü gösteren hiçbir tabelanın bulunmaması diğer taraftan. Köy hizmetlerine biz soruyoruz. Köylerimizi nasıl bulacağız? Yani illa köyü bilenler mi bu köye gelecek? Orada bir köy var uzakta deyip Bahçearası köyüne gelmek isteyenler nasıl bulacaklar? Kötü bir yol zaten bir tarafta. Bir de böyle hiçbir tabela yok. Şu gördüğünüz tabelada çok enteresan. Bağlantısı da koptuğu yolda, eskiden burada köprüyle bağlantısı varmış. Hemen Kenan çeviriyor şimdi kamerayı. Evet. İşte burada. Yani buradan ne gelen var ne giden. Tabela burada kalmış. Anlayacağınız Bahçearası köyü herkesin gözünden kaçmış, herkes unutmuş. Köy hizmetleri unutmuş, milletvekilleri unutmuş. Tüm bu konuyla ilgili yetkililer Bahçearası'nın yolunu, köprüsünü, tabelasını, her şeyini unutmuş. Hatırlatalım bakalım. Şimdiye dek Köyümüz Kentimiz programında 180'e yakın köy gezdim ama bu kadar köyün içinde Aydın'ımızın birbirinden güzel, birbirinden üretken köylerimizin yaşadığı köylerimizin içinde ilk kez Bahçearası köyünün sorunları kadar uzun yıllar alan sorunlar ve çözümsüzlükler görmedim. Gerçekten çok şaşırdım. Bunca yıl, bunca hükümetler değişmiş, bunca milletvekilleri değişmiş. Aydın'ımız pek meşhurdur bakan çıkarma yönünden. Bunca bakanlar gelmiş geçmiş ama bu gece izleyeceğiniz, ibretle izleyeceğiniz Bahçearası köyünün şu karşımızda gördüğünüz Yıkılan iki tane köprüsünün yerine bir köprü ve geldiğimiz yolun yerine güzel bir yol yapılmamış. Bahçearası'nın iki ulaşımı da kesilmiş. Yani bunun bir açıklaması, bunun bir herhangi bir mazereti artık gösteremiyoruz ve bu gece izleyeceğiniz görüntülerden hepimiz kendimize bir parça ders çıkaralım diyoruz. Bu yanlış, bunun neresinde? Kimler bu çalışmayı engelliyor? Neden bu kadar yıl buraya hizmet gelmiyor? Bunları hep birlikte izleyeceğiz, göreceğiz. Önce muhtarımızla başlayalım. Muhtarımız 1999 seçimlerinde mi ilk kez muhtar oldunuz?
Evet, evet. İlk kez,
Böyle sorunlu bir köye muhtar olmak da zor herhalde, değil mi?
bu göreve bilerek bu göreve talip oldum.
Bu sorunları bilerek diyorsunuz.
Evet, köylülerimiz de sağ olsunlar. Onlar da desteklediler.
Destek verdi.
Onun için elimden ne geliyorsa kendi işimi dahi bıraktım. Köyüme bir şeyler yapabilir miyim? Bir eser bırakabilir miyim? Onun için mücadele ediyorum. Edeceğim diye yani yılmayacağım. Bu köprüyü yapana kadar yılmayacağım, yılmayacağım, yılmayacağım. Yapacağım Allah nasip ederse. Ama ilerisi ne olur bilemem. Ama ben mücadelemi bırakmayacağım. Yani inşallah mücadeleye devam edeceğiz.
Peki bu yıllar süren, ta 1946 yılları dedi köylümüzün biri.
Evet.
Yani bir köprünüz varmış, o yıkılmış, yerine yeniden yapılmış.
Evet.
Onun bacaklarında problem, ayaklarında problem olmuş.
Evet.
Dinamitle yıkmışlar.
Yıktılar.
Ve ondan sonra yenisini yapmamışlar. Bu yılan hikayesine dönen, bu kadar milletvekili gelmiş, seçimlerden önce sözü almış.
Söz verdi, söz verdi defalarca.
Evet. Nedir bu kadar bunca yıl yapılamaması nedeni nedir?
Nedeni gittiğim yetkililerden aldığım bilgi, bana yol, karşıda yol yok diyorlar. Onun için bir
Orada zaten yaklaşık 1000 metre kadar bir yol gerekiyor. Onu da açsınlar. Bu kadar sorun mu yolu açmak?
açacak taahhütname almamız gerekiyor. Ama biz yol istemiyoruz. Bizim burada yolumuz, mevcut yolumuz var. Tabii eski AYDIN ÇİNE karayolu var. Biz ondan faydalanıyoruz. Geniş, muntazam, altyapı sağlam bir yolumuz var. Onun için biz köprü için onun için direniyoruz. Yani yol istemiyoruz biz. Yolumuz var bizim şu anda. Ama yetkililer yapmamak istiyor mu yoksa nedense bilmiyorum. Yolu bahane ediyorlar. Karşıdaki muhtarımız, Badem'in muhtarımızla işbirliği yapsın. Onunla bir taahhütname alsın, imza alsın vatandaşlardan. Bu gibi zorluklar karşımıza çıkıyor. Ama bizim burada bir yol sorunumuz yok. Bizim yolumuz var şu anda. Mevcut yolumuz. Yazın devamlı 10 ay o yoldan çalışıyoruz biz. Sadece kışın 2 ay, 3 ay bir yolumuz kapanıyor. Aşağıdan çalışmak mecburiyetinde kalıyoruz. Onun için yol sorunu diyorlar, başka demiyorlar. Ben diyorum bu köprümüz 78-80'li yıllarda yapılmış.
O gün için köy hizmetleri etüt yapmış, proje yapmış, ihale vermiş, müteahhit yapmış ama bir yıl, 2 yıl, 10 yıl sonra yıkılmış. Şimdi benim karşıma çıkan sorun yol yok diyorlar.
Burada bir takım engellemeler var herhalde. Ben iki seferdir köyünüze gidip geliyorum. Bir 18 Şubat'ta yağmurlu bir günde geldim. Bir de bugün 21 Şubat, bu çekimleri güneşli bir günde de tamamlayalım istedik. Yani bunun bir engelleyeni var herhalde, değil mi? Bir değil birkaç kişi.
Onu bile var tabii, bilemeyeceğim şimdi.
Yani insanlar kendi kişisel çıkarları için köyün menfaatini gözetmiyorlar, kendi çıkarlarını düşünüyorlar.
Bizim en bu sıkıntımız bizim benim yol güzergahları başka köy hudutlarından geçmesine kaynaklanıyor. Ben yaptıramıyorum. Gidiyoruz, söylüyoruz arkadaşlarımız, muhtar arkadaşlarım, onlar da ilgilenmiyor. Bizim sıkıntımız buradan kaynaklanıyor. Yol sıkıntımız, köprü sıkıntımız yani. Onun için yetkililerden bu konuda anlayış göstermesini istiyoruz. Bir an önce yapılmasını diliyoruz yani.
Bir an önce yolunuzu ve köprünüzü
Acilen, acilen, acilen. Başka bir şey istemiyoruz yani. Bütün vatandaşlarla görüştünüz, konuştunuz, çocuklarımızla görüştünüz, talebelere okuldan çıkınca onlarla röportaj. Onlar da isteği değil.
biraz sonra izleyecekler izleyicilerimiz.
Evet, evet.
Teşekkür ediyorum. İnşallah bu sorunlarınız çözülecek diyorum.
İnşallah, inşallah. Başarılar diliyorum. Sağ olun efendim. Sağ olun.